Bekle bekle.
Oğlum
Bu arada bir şey diyeceğim.
Baba ben üstümü üstümü falan girmi giymiyorum abi ben.
inanıyorlar Jrokez. Diyorlar ki nasıl giymiyorsun? Neyle çıkacaksın?
Çıplak çıplak açacağım
Ben de ben de çıplağım amına koyayım
Açın
kamerayı amına koyayım.
hadi.
amına koyayım. Bugün tam çık.
Gel amına koyayım.
Gel amına koyayım.
Kemal soyun amına koyayım.
Kemal
Soyun amına koyayım.
Sen benim bugün sen benim arabamı bugün niye havluyla sürdün lan?
bir şey diyeceğim.
<laughs> Oğlum duştan yeni çıktım, araba geldim aldım gel dedin.
Bak bak amına koyduğumdaki şeye bak. Duştan geri çıkmış. Terlik de değil ha. Ev terliği, havlu, Mercedes'in böyle anahtarına basıyor.
Evet. Dur dur. Açayım mı story'yi, dur.
Ulan sizin gibi vasıfsızlar o arabayı sürüyor. <laughs> Ulan var ya.
Dur story. Bugünkü storylerimi bir tekrar ediyoruz arkadaşlar.
Yemin ederim abla benim gibi dans ediyor bak, yemin ederim.
Önüne bassana lan.
Kardeşim kusura bakma, dalgınım biraz ya.
On numara bu.
Sana diyor.
Şu arkadaki benim değil mi?
Bir de umursamıyor şuna bari.
Lan sen var ya Twitch olmasa alışveriş sepeti sürüyordun ha şimdi.
Oğlum Twitch iyi ki var da.
Oo!
<laughs> Oo kardeşim bu nasıl bir bakış ha?
Oo!
Bu nasıl böyle inceden Merso nasıl bakıyor öyle? Bize bir açıkla bakalım yani.
Baba göz, göz kıstı.
C L A değil arkadaşlar, C L A değil. Lan sen var ya Twitch olmasa alışveriş sepeti sürüyordun ha şimdi.
Konuşulacak. Baba bunların hepsi konuşulacak. Rahat olun. Bunların hepsi konuşulacak.
Araba, öncelikle şunu söyleyelim. Araba emanet değil. Jrokez kardeşim yeni aldı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Allah kaza bela vermesin. Allah tekerine taş değdirmesin diyelim
Eyvallah.
Amin kardeşim.
baştan.
Hemen hemen öndeki soruları yanıtlayayım mı?
Ondan sonra
Öndeki soruları yanıtlayayım.
yo onlara kamera açık olacak. Onlara yüzünü göreceğiz yani.
Tamam baba. Tamam baba.
Tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra linci.
Çıplak olacağım ama onun da haberin olsun.
Tamam çıplak ol. Bugün çıplaksın sen. Kral çıplak. <laughs> Tamam mı?
He, kral çıplak.
<laughs> Bacım. Bu ne oğlum? Bir kere şu konsol ne? Yani bu arabanın iki bin yirmi olduğunu niye gözümüze sokuyorsun bu story'de? Önemli olan bu.
Oracı sen çekiyorsun story'yi. <laughs> Manyağa bak amına koyayım. Adamı sıçratıyor bir de.
<laughs> Oğlum.
Yalnız.
<laughs>
Ya şu tipe bak, ananı avradını.
Adam daha yeni almış, kaç bir kilometre, seksen kilometre yapmış gelmiş arabayla yanlayı verdim ya Jrokez. Tabii ki de trafiğe kapalı alanda.
Hayır benim anlamadığım otomatik arabayı nasıl yanlattın amına koyayım.
Kanka o E S P'yi kapıyorsun, uçuyor araba ama güzel yanlıyor bak.
Benim Mercedes'le muhabbetimi de açar mısın?
Hangisi aşkım? Ha sen tamam açacağım.
Açmış.
Dur dur açacağım. Bir şey değil mi Jrokez? Atıyor da göte ha.
Sen de beni ya ne ne. Geri benim değil mi amına koyayım? Böyle koyarım ha, ne diyebilir ki?
Oğlum duştan çıktım böyle şey.
Park edişe bak amına.
Arabayı Ferit çıkamasın diye şöyle önüne koydum, park ettim direkt girip çıkamam.
Baba bu park yeri de bu park yeri de böyle niye park ettik bu arabayı sen?
Aynen arkadaki de Ferit'in. Dur Özge, dur Özge'nin story'i açayım bir de.
Bir tane zaten.
Attığım story yüzünden orospu damgası yiyorum ya.
Hey. Aşkım sen böyle storyleri nasıl yapıyorsun?
Oha lan.
Ben de aynı fotoğraf çekiyorum. Ben de böyle güzel olmuyor mesela.
Mesela ben o askını çekeyim geleyim mi mesela?
Kabala be. Mesela sen şu bir askıyla çeksene aynı şöyle bir.
Bak geleyim, bak bir dakikayı çekiyorum, bekle.
<laughs> Tamam. Onu bir story atsana. Ayrı böyle bir şey yapıyor ya. Hani böyle bir
Boxer'ı kaldır lan Eray.
Biliyoruz kardeşim.
Boxer'ı kaldır.
Burada
enteresan.
Hey Mercedes.
sen uyuyordun.
Heh bu bu bu. Bu.
Hey Mercedes.
Sizi dinliyorum.
Ambiyans ışığını kırmızı yap.
Tamam, rengi değiştiriyorum.
Sağ ol kardeşim.
Baba bu nedir ya? Baba o nedir ya?
İşte yeni kankim, Mercedes'li takılmacılar.
Yani bu ney bu? Kit mi bu ya? Yani konuşan arabam bu yani. Ney bu anladın mı?
<chuckles>
Neymiş ya?
Teknoloji.
Jrokez ağlıyor mu lan sen?
Oğuzhan bir şey soracağım. Siz asansörde kalmadınız mı?
Asansörde kaldı.
Kaldı.
Aşkım arabayı eve çıkarmaya çalışmış. <laughs> Asansörde treni.
Kemal keyfe baksana be.
Kapıdan
Hey
Hayır bak,
kapıdan
Mercedes.
sevgilinle asansörde kaldın.
geçmedi.
Çok romantik değil mi? Niye bu kadar dert ettiniz? Yani arabandan
Eray.
Yani roman Roma
bahsediyorum.
Benimkine bak amına koyayım.
ya amına koyayım.
<chuckles> Ya bu ne?
Şu kilodu kaldıraydın, kilodu kaldıraydın bari kilodu.
Özge'nin attığı şu story'e bak.
Bir de benimki.
<laughs>
<laughs>
Bak nasıl düzenli. Benimkine bak, çorap kokuyor amına koyayım.
<laughs> Biraz öğren bak. Filtresiz çekmeyeceksin bir kere. <chuckles>
Sen beyaz kilot mu giyiyorsun lan?
Gerizekalı tanga giyiyoruz biz Çağrı'yla. Ne olmuş?
Lan oğlum neye güldün? Ya yaylanıyor oğlum beyaz kilot.
Neye güldün? Allah Allah.
<laughs>
Üçgen külot göte yapışmıyor amına koyayım.
Aşkım bu arada yüz bin olmana iki yüz kişi kalmış ha. Vallahi vallahi yüz bin oluyor
Ya işte chat chat'i takip
Ya chat bu ne abi?
ha.
etmiyor ki.
Vallahi yüz bin oluyor.
Ben ama, eee, çamaşır sepetinin sağ tarafını çekmedim Kemal kızar diye. <chuckles> Onun
<laughs>
<laughs> Oğlum bu çağrı var ya, bak gidecek bir daha gelmeyecek yayınlar amına koyayım. Hayat şu an güzel böyle iyi yani bir an. <laughs> Selin Kidi bir şey diyeceğim.
Bira içiyorum moruk.
Selin Kidi Selin Kidi'yle tanıştıralım bu çağrıyı.
Kadıköy. Çağrı yemin ediyorum bundan beş sene önce Kadıköy'e inmiyorsa ben götüm bak.
Sarhoş amına koyayım.
Arabayla Kadıköy'e iniyordu bu kesin.
<laughs>
Hayır benim anlamadığım Çağrı bugün takas geliyor mu yazdı Instagram'dan amına koyayım.
Monti.
Bir şey diyeceğim. Bugün e, jrokez dün şeyle konuşuyor. Akrabasıyla konuşuyor. jrokez bir şey olmaz değil mi anlatsam?
Ne oğlum, zaten fiyatı söyleyeceğiz ki.
Evet doğru cevap.
<laughs> Ama o bak, sana o şeyi söylemeni istiyorum.
O bu efsaneydi. Bak.
O tam onu yansıt bize. Onu tam R P'sini yap bize.
Birebir o konuşmayı yapıyorum, tamam mı? Jrokez hoparlörde akrabasıyla konuşuyor. Şöyle dedi. Akrabası dedi ki hayırlı uğurlu olsun, arabanın modeli ne ya dedi. Jrokez dedi ki üç yüz elli bin lira.
<laughs> Ama bak modeli söylemiyor.
Adam fiyat...
üç yüz elli bin lira.
Lan model sordu, adam fiyatını söylüyor.
Adam dedi, adam ne diyor model amına koydu.
<laughs>
Sonra da çaktırmadan diyor ki ha model mi abi pardon diyor. A iki yüz diyor.
<laughs> Adamın morali bozuldu ya amına koyayım
Özge sen anlat.
Bana Bak şimdi biliyorsunuz ki benim doğum günüme çok az kaldı.
duyunca.
dört Haziran. Jrokez da bana hediye almış, tamam mı? Diyor ki sana manyak bir şey aldım. Erkenden vereyim mi falan. Sipariş etmiş internetten. İlan ama aldığı şey yani şey kaldırılmış sayfa. Ne deniyor ona? İlan değil de
Bitmiş
İlan işte.
işte.
stok. Son stoğu ben almıştım işte.
Bitmiş, stoğu bitirmiş aynen. Açmış fiyatı gösteriyor. Aha üç bin liraya aldım bak diye.
Oha, bir şey diyeceğim, bir dakika.
Bana bak ne aldığını göstermiyor, fiyatı gösteriyor.
Bak Kemal'in Kemal'in dediği bir dakika. Kemal'in dediği doğruydu. Kemal'in dediği doğruydu ama Özgü şu an ya yanlışlık yapıyor. Kemal anlatır mısın? Arkadaşını savunur musun burada?
Ya şöyle oldu aslında. Ee, Jrokez yani sipariş etti ya. O, hani onu göstermek istedi. Tam tıkladı. Sipar il-, ilandan kaldırıldı deyince parası gözüktü.
Baba fiyatı da elli, elli puntoyla yazmışlar.
Ama bak <laughs> ama evet sadece bana üç bin nokta sıfır sıfır T L yazıyor.
Ne yapayım yani?
Onu pardon dolar.
<laughs>
T
Benim masa üstüne bak amına
Ya her,
T L değil o dolar.
koyayım.
her şeyi söyleme ya. Her şeyi söyleme ya.
<chuckles> Sen bu ara zenginsin.
Kardeşim hype, hoş geldin kardeşim, Çağrı'cığım.
Gitti ki para. Kemal, Kemal ayın on beşine kadar bir üç bin lira ateşlesene lan bana.
<laughs>
Allah aşkına.
Hadi hadi ka- kameralar çekin hadi.
Kemal neyse ya.
Ha, ne oldu lan?
Yok bir şey. Yok bir şey kanka.
<laughs> Ne oldu, sen bir foto atmışsın. Sen bunu attın, bir şey diyecektin.
Neyi beceremedin amma?
Yok. Yok lan yanlış şey attım amına koyayım. Olmadı ya.
Bu niye Thanos Eray yazıyor?
Benim genel olarak şey var.
Şu fotoğraf ne? Şunu bir atsana, merak ettim.
Orası bu ne şey Ruhi Çenet videosu mu çekiyor? Ne ayrıntılı giriyorsun öyle? Manyağa bak. Hadi gel kamera aç ya. Deli midir nedir amına koyayım? Aç şunu, en son attım aç. Yanlış attım.
Baba soran olmuş bu arada. Arkadaşlar yüzde elli kredi, gerisi nakit.
<laughs>
Heh bu.
<laughs> Senin ananı sikeyim ya. <laughs>
Ben deminki hikâyeyi anlatınca komik
Ne oldu lan?
Gerisi nakit diyor.
olmamış.
Ne aşkım?
Ben anlatınca komik olmuyor.
Bana salsan çok güzel anlatacaktım bak.
Keşke sen anlat. Sen dedin anlat diye.
He doğru olsun ama böyle böyle.
Niye dedin?
Vallahi diyorum böyle böyle gelişir.
<chuckles> Gelişir mi?
Yani ben boş zamanlarında YouTube'da Elraen'ı izliyorum mesela.
Anlatamıyorum.
Nasıl böyle hani bir yerden bir yere bağlıyor. O, o, o arayı yakalamaya çalışıyorum.
Eyvallah arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de Ramus P U B G izliyorum kanka.
Sağ olun.
<laughs> Sende de Ramus P U B G.
Sağ olun. Kamera ayarlandı mı?
Ramus P U B G izliyorum.
Oğlum A- Ali neye hazırlanıyor? Düğüne mi hazırlanıyor ya?
Ha, Ali yayınlarda yayınlarda aynen yayınlardan önce bir giyiniyor falan böyle.
O öyle kanka. İki kız düşüreyim filan.
Tabi tabi.
Eyvallah küçük rakun. Teşekkür ediyorum kardeşim.
Şimdi benim girişe bak, aç Kemal görüntülü aramayı.
Two Face eyvallah.
Dur ne özelden şey yapalım.
Eyvallah chat, sağ olun canlar.
Al ağzına al al.
Eray bir tane <laughs> bir tane ayarlasana.
Ailemiz için aldık oğlum bunu.
Kanka ben siksen açmam, ben dokunmam öyle şeyler.
Kemal bu arada bak bir şey diyeceğim. Ailemiz için aldığımız söyleyin yani. Bundan sonra böyle Maltepe, Çengelköy yakınlarında araba lazım olursa
Ha, oraları kardeşim.
Amına koyayım.
bana D M atın ama sadece atın yani. Başka bir şey yapmayın.
Ailemiz ailemiz diyorum, parayı sen yiyorsun orospu çocuğu hadi bak şimdi.
Şey abi nedene gidiyorum, evde zeytin yok diyor.
<laughs>
Bu ne lan?
Geldi mi burayı terk ederim ben. O kim bu beyaz çıktı diyen gelsin yanıma. Nerede o? O beyaz çıktı diyen yanıma gelsin. Bu beyaz değil abi. Bu beyaz değil. Bu karpuz beyaz değil. Buna buna bakabilirsen buna. Bu karpuz buna beyaz değil mi? Beyaz değil. Abi beyaz değil. Ha bu karpuz beyaz değil.
Geri kapatıyorum.
Beyaz değil bu karpuz.
Amcanın suratı karpuzdan daha kırmızı demiş. <laughs> Harbiden.
Beyaz olan yanıma geçtik diye beyaz çıkarttı ya direkt.
Baksana.
Kemal bir şey atıyorum sana.
<laughs>
Al. Şunu da izle. Bu Kemal bak.
Arkadaşlar ismini söyleyemedim, şey yapamadım. Hepsiz hoş geldiniz. Ya bu da. Evet, Harbor. Dayı bugün seni sert sert pompalayacağım. Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Hasbunallahu vel yevmil vekil, hasbunallahu vel yevmil vekil, hasbunallahu vel yevmil vekil. Evet arkadaşlar biraz kızdım, özür dilerim.
Bu siz küfür edince ben.
Aynen aynen. Biz küfürlü konuşunca Özge değil mi harbiden?
Ya benim Twitter'ın altı katman amına koyayım. Ne oluyor ya?
Oğlum bizim harbiden çok alakasız tweetler gel.
Niye öyle Kemal amına koyayım?
Bilmiyorum ki. Gel amına koyayım.
Çünkü götten yazmışsın. Orospu çocuğu götten diye tweet
Lan
Kanka
atmışsın. Adam yaz.
lan
ben bir şey lan düzgün bir şey yazıyorum mesela.
harbi o da aynı yani.
Her şey de öyle oğlum benim. Her şey de öyle bak.
Bir tane daha bir şey atayım mı?
Bak yine ar Bak yine arabayı gördüm ananı sikim ya.
Bak attım.
Düşünsenize tam korona bitti derken kor- Çinliler korona S Plus çıkarmışlar.
Çağrı Discord'a niye gelmiyor? Gelmiyor oğlum, Çağrı muhabbet adamı.
Kemal ben de attım, baksana ona be Twitter'a.
Sonuç e Sonuç e
Sonuç? Sonuç?
Orası, beni kim attı oraya?
Şeyden dolayı.
<laughs> Böyle laf dinle işte diyor.
Bu odaya kimse giremiyor ya.
Kanka manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum.
Ben arada bir chat'e reklam atabilir miyim aşkım?
Nasıl bu odaya kimse giremiyor?
Kanka E D R P özel odada
Çekin aşağı.
Chat son iki yüz lütfen.
açmışsın yayını.
Arkadaşlar son iki yüz Özge'yi bir takip edelim. Kız yüz bin olacak. Son iki yüz. Hadi bakalım serisinden yüz bin özel çekilişi. He?
<chuckles>
Haftaya da bir çekiliş ayarlıyoruz. Okey mi?
Ne veriyorsun yüz bin özel?
Bilgisayar kasası.
Oh.
Oo.
Bilgisayar kasası seti. Bir bak. Bilgisayar kasası, monitör, klavye, mouse.
Görüyorsunuz. Arkadaşlarım. Son iki yüz. Başka da bir şey istemiyorum zaten. yüz olayım öyle üç, üç olsun.
Ö bir şey diyeceğim Özge.
Haftaya Özge'nin şeyden çekelim.
Efendim canım.
Sen az önce asansörde kalmışsınız Yağmur.
Vermeyen diyor lan yalan. Lan bir şey diyeceğim
Konuş.
Bir,
arkadaşlar ben
Kemal sen Twitter'da ne açtın?
bir duyalım. Bir duyalım arkadaşı.
kanka
Heh.
tövbe tövbe ya.
Şeyin, Yağmur'un klostrofobisi vardı, ondan kötü oldu kız.
Yoksa romantik miydi?
Ben romantikleştirdim ortamı direkt orada zaten.
Bence tatlı.
Bum, ne yaptın?
Kemal ben de asansörde kalsaydın
Çok. Bak aynen, bak aynen şöyle dedim. Çok çok ölürüz aşkım, bir şey olmaz dedim yani.
Aşkım ben seninle direkt asansörde kalsam ne yapardım biliyor musun?
Ne yapardın?
Bak öncelikle şu şarkıyı açardım tamam. Telefondan direkt telefonum
Kanka
Yine ne açacak?
şimdi
Eyvah Tufan eyvah.
Acaba ne açacak ya?
Çekmiyor. Çekmiyor.
çekmiyor mu?
Çekmiyor.
Wireless wireless çekiyor.
Çekmiyor.
La gerizekalı evinin içinde asansör.
Lan
Sanki apartmanda yaşıyorum da çekmiyor.
Niye bizimle yazıştın canım?
baba o iPhone oldu.
Ya siktir git. Hayır arkadaşlar, asansör çıktı.
Şaka ver lan. Kemal bir diş çekiyor bu arada. Bir diş çekiyor. Ben anlamadım ki benim telefon normal evde çekmiyor, asansörde çekiyor amına koyayım bu telefon.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim size.
<chuckles> Bizim evde de çekmiyor.
Asansör dediği alt kattan üst kata çıkıyor aslında. Bir tane merdiven.
Hayır abi, bloğun asansörü var.
Evet, bir tane merdiven bu arada.
Bloğun asansörü var. Kemal'in, e, Özge'nin, e, Ferit abinin,
<laughs> Tamam işte oğlum.
<gasps> yüz bin oldum.
Emre'nin.
Chat öyle olsun. Çekilişi duyunca takip ettiniz.
Oha lan.
Küsüm.
Sen niye hep ciddi?
Yapmıyorum.
Al.
ne oldu ya?
Sen niye te- sen niye trip
Çekiliş mekiliş yok.
Ne oldu ki ya?
atıyorsun?
Al.
Ya bu kızlarla gerçekten mi bilmiyorum yani.
Yapmıyorum. Çekiliş mekiliş yapmıyorum.
Kemal.
<laughs>
Kemal bunu şeyde konuşalım. Carciella'da kızlar hakkında.
Kızlar hakkında bugün bu konuşmamız olacak.
Aynen.
Net linç, tamam mı? Net ama.
Baba konu
<laughs>
Tamam.
başlıklarımız ne şimdi bu yayın?
Ee, söylüyorum kanka.
Yapacağım chat, yapacağım. Bak aha düşüyor.
Ben yok ben aç.
Senin araba senin senin araba alman.
Hayır hayır bak.
Doğru konuş lan, ne biçim?
Yapacağım.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Chat bana of diyor, of diyor.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Deme.
Şöyle e, zaten Özge'nin şeyde ha, öbür hafta mı? Öbür haftaydı büyük ihtimal.
Aşkım az daha kekele istersen.
Düşünüyorum, tarihi hatırlayamadım. Hayır, Haziran başı mıydı, haftaya mıydı ya?
Konuşamıyorsun.
İşte haftaya ya da Haziran'ın başında şey baş.
Neyi neyi diye de anlatmak. Ney
Lan
Haftaya zaten
haftaya, ney
çekili.
Haziran başı mal.
Lan çekiliş yapacağız ne konuştuk az önce ya.
haftaya?
Lan mal, haftaya zaten Haziran başı ya.
Aynısının bir dahası.
O zaman haftaya tamam.
Aynısının bir dahası.
Aynısının bir dahasından bir tane daha yapacağız.
Ya jrokez çok komik.
Ya ben şey yapıyordum. R P'ye hazırlanıyordum ondan dolayı.
Özge.
Aşkım sen demedin. Siz niye konudan konu yaptınız oğlum bugün? Bir şeyin cevabını
Ben herkes aynı anda
<chuckles> Ya
vermeden başka bir...
konuşuyor, anlamıyorum ki.
anlaşamadık. Ali sus.
Niye susuyorum ya?
Baba bir dakika bir sıra... Bir dakika herkes yayını çok özlemiş tamam mı? Herkes bir dakika sırayla. Ali sen ne dedin?
Ben bir şey demiyorum kardeşim, Özge konuşsun.
Özge sen ne diyorsun?
Niye bana kızıyorsun?
Kim?
Küstüm.
Bağırdı bana.
Küstüm.
jrokez sen ne diyorsun?
Oha lan.
<chuckles>
Ben hiçbir şey demiyorum
A!
<laughs> Araba hayırlı olsun.
kanka.